Öncelikle domatesleri güzelce yıkıyoruz. Yıkadığımız domateslerin bir kısmını kabuklarını soymadan sadece baş kısmını çıkararak sebze doğrayıcıda parçalıyoruz. Ben sebze doğrayıcıyla doğradım. Siz isterseniz bıçakla da parçalayabilirsiniz. Geri kalan domateslerin kabuklarını soyuyoruz. Soyulan domatesleri sebze doğrayıcıda parçalıyoruz. Kabukları atmıyoruz. Bunlardan tekrar püre yapacağız. Ocağımızı yakıyoruz. Domatesleri kaynamaya bırakıyoruz. Bir yemek kaşığı tuz ilave ediyoruz.
Bugün ocağımız çok güzel iş gördü. Konservemiz tuzunu attıktan sonra tekrar kaynamaya başladı. 10-12 dakika daha kaynatıp kavanozlara dolduracağız.
İyice kaynayan domatesimizi ocaktan alıyoruz. Kabuklu olarak kaynattığımız domatesimizi blenderla püre haline getiriyoruz. Neredeyse pürüzsüz bir hale geldi. Artık kavanozları alabiliriz. Doldurduğumuz kavanozların kapaklarını kapatıp ters çeviriyoruz. Kabuklarını soymuş olduğumuz domatesler de kaynadı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunları da kavanozlara alıyoruz. Doldurduğumuz kavanozların kenarlarındaki domates artıklarını silip kapaklarını kapatıyor ve ters çeviriyoruz. Soyduğum domateslerin kabuklarını tencereye alıp üzerine biraz su ilave ederek kaynaması için ocağa koyuyorum. Temizliği ihmal etmiyoruz.
Domates kabuklarının son durumuna bakıyoruz. Gördüğünüz gibi güzelce kaynamış ve çekilecek hale gelmiş. Şimdi bunu buradan indiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaynayıp yumuşayan kabukları blenderla püre haline getiriyoruz. Püre haline gelen kabukları kavanoza alıyoruz. Şimdi kış aylarında menemen yapabilmek için acılı domates konservesi hazırlayacağız. Bunun için acı ve tatlı biberleri doğrayıp az yağda 10-15 dakika yumuşayıncaya kadar soteleyeceğiz.
Keşke imkan olsa da size bu biberlerin kokusunu da hissettirebilseydim. O kadar güzel kokuyorlar ki.
Biberlerimiz iyice yumuşadı. Şimdi içerisine kabuklarını soyduğumuz domatesleri katacağız.
Bir kaşık tuz ilave ediyorum.
Yaklaşık 20 dakika sonra menemenlik konservemiz hazır.
Menemenlik konserveleri de kavanozlara yerleştiriyoruz. Elhamdülillah bitirdik. Bunlar biberli menemen için hazırladığımız konservelerimiz. Bunlar normal konservelerimiz. Bunlar da kabuklardan yaptıklarımız. Rabbim ağız tadıyla yemek nasip etsin.